Selamun aleyküm Allah.
Oğuzhan.
Ne?
Yemiyorsun sucuklu yumurta.
Yiyeceğim.
Ne var, yiyecek mi?
Tamam. Ay. Söz verdiğimiz gibi onu yapamamıştık. Tabii şey yap. Şey. Demiştim ki 2 gün sonra çekecektim yabancılar ama zamanı kalmadı diye çekemedim. Başka video çektim. Şimdi yabancılarda sıra. Haydi başlayalım. Yani bir tane çekelim. Hatta şunu yapalım yabancıları. Bir tane şarkı koyalım. O şarkıdan takımlarına göre şarkıları koyup gösterelim. Göstereceğim. Ama ilkten bir tane. Ama bu çok sürecek. O yüzden diğer videoda bunu yaparım. Tamam, ilk başta. O güzel bir oyuncu. Gel bakalım. Bu geldi bakalım. Güzel güzel geldi ama. Güzel bir şey bu. Güzel. Bayern Münih. Bayern Münih de güzeldir. Ay. Oo, bu güzel lan. Bu daha da iyisi. Arkadaşlar şu an çok iyi, iyi oyuncular biz yani. Oo bak bu iyidir. Aa, ben niye direkt geçiyorum? Göster göster. Ne? Ben göstermiyorum acaba? Göstermedim, direkt şuraya geçiyorum ya. <laughs> Nasıl? Vatan gelmesine az kaldı. Vatan gelecek. Vatan. Vatan. Bak. Şimdi. O. İbrahimovic. Mükemmel bir oyuncu. Bu Paris ve Arjantin. Messi. Messi. Oldu.
Ay. Arkadaşlar abone olun ya. Bak çok üzülüyorum. Bak yani çocuğum ama ben çok üzülüyorum. Çünkü ben hayalim bu. Hayalim video çekmek. Böyle plaket çok istiyorum. Böyle yorum atın. Yorumları şimdi açacağım. Açtıktan sonra atarsınız yani. Niye atmıyorsunuz? Böyle ben çok üzülüyorum. Atın, ben ona göre yapayım. Yani ben o kadar arada isteyin. Onu gördüğüm zaman yapacağım. Çünkü ben çok üzülüyorum. Böyle diyorum ki niye böyle yorum atmıyorlar? Niye beğeni atmıyorlar? Abone atmıyorlar? Hiçbir abonem yok. Çünkü bir tane bile abonem olduğunu görmüyorum. Bir kere bile abone olduğumu görmedim. Çünkü beni hiç kimse sevmiyor. Görüyor musun? Diğer vücutlar. Mesela benim bir tane arkadaşım çok o videolar çekmiş. Ben çekiyorum ama onun gibi olamıyorum. Onun da abonesi var ama benim hiç yok. Çünkü onu fazla çekiyor. Ben de bulamıyorum ki ne çekeceğimi. Çünkü ben o kadar bulamıyorum. Her şeyi yapamıyorum. Niye? Çünkü kardeşim var. Kardeşimle ilgilenmek zorundayım. Ama kardeşim olmazsa tabii her zaman çekerim. Ha. Biz şimdi adımız değişti. Ozi mami Pro. Maradona. Gel. Bismillah. Dur. Bir şey yapalım. Bugün zaten cuma namazına gittim. Zaten cuma namazından ne okudum zaten. Yani bir like atın. Bak bir tane bile ya like attıklarını görmedim. Yorum bir tane gördüm. Yorum o da GTA 5 çeker misiniz dedi. Biz de çektik istediği gibi. O gün gördüğümüz gibi çektik.
Ama en çok beğeni alanı çekiyoruz. Ama istediklerini yapacağız. Eğer soru sorarsa GTA 5'te onu da yapacağız. Eğer oynayamazsak sen mecbur burada değişik atmak istiyorum. Hem o videoda da yaparım. İstediğiniz oyun. Ama yüklenmedi oyunlar söylemeyin yani. Ama yüklenmedi oyunlar söylerseniz zaten ben onlara bir şekilde yüklemeye çalışacağım. Ama GTA 5 söylemeyin. FIFA söylemeyin ama FIFA söyleyin. FIFA söyleyin ama böyle PlayStation 5'te gibi söylemeyin. Orada nasıl çeker ben de bilmiyorum ama olsa tabii çekelim. Evet. Zaten kendim çok zor yapıyorum. Bunların hepsini zorla yapıyorum. Uğraşıyorum. Çok uğraşıyorum. Benim hayalim bu. Hayalim video çekmek ama bir türlü video çekemiyorum. Ama böyle buldum buldum. Araştırdım ama çektim. Çekebiliyorum artık. Tam 4 yaşında ama istiyordum. 5, 6, 7. 3 yıldır bulmaya çalışıyorum. 3 yıl sonra buldum. Ve çekiyorum. Artık videolarda kendimi görmek istiyorum. İstediğim için artık görüyorum. İyi de bunları yapmışım. Yoksa asla kendimi göremeyecektim. Buraya kamera açınca ben kendimi çok heyecanlı hissediyorum. Kendime çok gurur duymak istiyorum. Ama gurur duyamıyorum. Çünkü yaşım lazım. Çocuk diye izlemiyorsunuz. O resmi koymak, o videolar çekmek çekemiyorsunuz sanız zaten onlar size kolay geldiğini sanıyorsunuz ama asla kolay değil. Kolay olduğunu sanıyorsunuz siz ama kolay değil onlar. Oraya çekerek kolay değil. O kamerayı nasıl bulacağız? Ama ben kamerayı bulamadığım için tabletle yapıyorum. Artık söyledim.
Ben bunu nasıl söylememiştim size videolarda. Ama artık söyledim. Tabletten çekiyorum. Ben ekranda şu an kendimi görüyorum. Daha bir şey görmüyorum. Yani ben de seviyorum video çekmeyi. Bazıları çekemiyor. Çekmek istiyorlar tabi. Söylüyorum zaten. Şimdi kamera. Eğer kameranız yoksa tablet ya da telefon. Değil mi? Onları şey yapabilirsiniz. Şuradan giriyorsunuz şimdi. Oraya girdiğiniz an zaten oraya fotoğraf yazan alt tarafından yandan video yazıyor. Videoya basıyorsun. Oradan çekmeyi basıyorsun. Öyle şey yapıyorsun. Şimdi onu çektikten sonra videoya girip orada artı tuşu var alt tarafında yuvarlak içine alınmış. Ona basıyorsun. Orada zaten video çıkıyor. Sonra orada H basıyorsun. Bastıktan sonra orada bir şeyler veriyor. Onları yaptıktan sonra videon giriyor. Adını da yapmam lazım. Adını da yaptıktan de söyleyeyim. Şu en son kısımda şurada yuvarlak bir şey var. Burada videolar sıralan taraflar var. Oraya basıp bir sürü videolar çıkıyor. Sonra oraya basınca istediğim video çıkıyor ama onun birazcık yanlarında da böyle resminiz var orada. Yani sonra o resme basıyorsun. Orada size kalem gibi bir şey gösteriyor. Ona basıyorsunuz. Sonra resminizi oradan kullanıyorsunuz. Yapabiliyorsunuz. Ve sonradan da oradan şey yapıp oradan bastım şey yapıp ne yapacağız? Şey, oradan isminizi yazıp yapacaksınız. E-postanız zaten orada yazıyor. Videomuz bu kadar. Artık beğenin ama. Beğenirseniz sizi o seviyorum ki. Zaten Haşim'i de seviyorum. Sizi çok seviyorum ama ben sadece şunu diyorum. Fenerbahçe şike yapmasa Fenerbahçe takımı da seviyorum ama yani Fenerbahçe zaten adı Fenerbahçe'yi tutuyor ama yani Fenerbahçe çok şikeci bir insan. O yüzden ben Fenerbahçe'yi hiç sevmiyorum. Beşiktaş, Galatasaray'ı çok seviyorum. Ama eğer şike yapmazsa Fenerbahçe ama Fenerbahçe oyuncular ve kalecilerini seviyorum ama takımın tarafını, hocasını sevmiyorum. Çünkü hep para veriyordur. Para verip hep şey yapıyor onda.
Hadi şimdi bay bay. Kendinize bakın. Like atıp abone olun. Bay bay.